Yunus Emre nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Yakalayacağım seni, gel buraya. Evet Yunus. Aha düştü. Allah'tan çimlere denk geldin Yunus Emre. Evet Yunus Emre doyasıya. Ha, orası tehlikeli ama bak. Orası tehlikeli. Hadi gel biz parka gidelim mi Yunus Emre? Yunus Emre parka gidelim mi? Hadi gel. Hadi koş. Koş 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 koş. Hadi parka gidiyoruz, koş. Yunus Emre parka gitmeyecek misin? Parka gitmeyecek misin? E, arabaya da binmiyorsun, arabaya da binmiyorsun.
Şuraya sandalyeleri ha, ne dersin? Açayım mı sana süt? Ha?
Süt açalım mı sana? <laughs> Evet, parkı buldu yine Yunus Emre. Evet, burada birçok park var. Bakalım Yunus Emre hangi parka gidecek? <laughs>
Bak.
Sen de mi ineceksin?
Ayakta dur, ayakta dur.
Hadi bin sen de onun arkasına.
Dur tamam.
Haydi bakalım. Sallayayım mı sizi?
Evet.
Bir, iki, üç. Evet, Yunus Emre oyun grubuna katıldı. Sıkı tutun Yunus Emre.
Sen bilme. Evet ben bilme. Ne vuruyorsun lan?
Herkes ayakta
Evet. Tabii herkes ayakta. Yunus Emre oturarak sallamayı seviyor.
Keyifçi yani. Her türlü kendini yoramaz.
Tamam ben de. O da böyle.